Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft P oynuyoruz. Kumsalda doğduk. E, tam bir seri. yüz bölümüyle sürebilir yani istek. Sade istek, sade, sade, sade istek. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra hemen odunlarımızı kazalım. E, bu video inşallah yararlı olur. Rehberlik gibi değil ya. Rehberlik yapmak istemiyorum. Rehberlik yaparsam ancak bilgisayarda yaparım. Ee, bir de benim bilgisayarda sıkıntı. Sıkıntı. Ama böyle nefes alamıyorum gibi oluyorum ya. Çok sinir oluyorum ya. Ben nef içimden diyorum ben nefes alma özürlülüğü var ama yok işte sıkıntı. Evet, yalnız güzel yerde doğduk ha. Maden maden vardır burada. Minecraft'ta zaten piramitlere gidiliyor ama sade bir şeyinde gidiliyor. Ee, bilmem kaç noktada mı ne öyle bir şey de gidiyor. Tabii biz de gidilmiyor. Bu yani bu sürümde gidilmiyor yani. Sürümde gidilmiyor. Yalnız evimizi nereye yapacağımı buldum. Kesin benden aynı düşünenler. Ama böyle olmaz ki, şarjım bitiyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Evimiz renksiz olacak değil. Ya, renkli olacak aslında. Allah. Sadece turuncu yapacağım. Şimdi tak tak. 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 Bir kılıç. Kılıç. Balta balta tamam. Ee, hemen şunu kürekle yaptık. Toplamam lazım. Arkadaşlar. Kanalıma abone olma, olmamanızın sebebi yok. Arkadaşlar bu videoda bir güzellik yapmak istiyorum. Cidden bak, bir güzellik yapacağım size. Bir güzellik yapacağım. Vereyim mi müziği? Yani müzik değil, öyle bildiğiniz müzik değil. Bakın yapıyorum. Ama ne yapsam? Ben yapacağım kararlaştırayım. Bir dakika yani çok uzun süreceği için bir dakikaya geliyor. Tabii ki de buldum arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Söyledim gitti. Ee, spam yapmak serbesttir.
Spam yapmak serbesttir. Ama sadece bu videoları. Spam yapın hadi beyler. Tabii ben istemeyince ama nasıl yapıyorlar? Yapmıyorlar yani. Yap ha, yapıyorlar. Zaten kanalımız daha yeni açıldı. Bunu herkes biliyor. Yeni bir kanal böyle bir özellik yani düşünemiyorum. Yalnız denk çok güzel bir yere geldik ya. Hemen şunları topluyorum şuraya. Ee, şimdi evimizi yapmaya koyuluyoruz. Onun sesi fazla geliyorsa kusura bakmayın, hemen kıstım. Ne zamandır Minecraft oynamıyorum. Çok güzel ya. Şimdi yirmi yedi tane şuraya. Şöyle güzel bir görünüme kavuşturmak istiyorum. Şöyle tak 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 bitti. Ee, işte evet, yetiştirdik. Yetişti yetişti. Tamam, bazı eksikler olmuş ama yetişti. Ee, şimdi sıra geldi eve. Neden iki tane kazma yaptım? Onu birazdan görürsünüz. Şuradan girelim. Girdik Allah. Şimdi tak tak. Tamam abi, güzel ya. Böyle böyle gideceğiz. Toplayalım hemen. Hızlı hızlı toplamak istiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. Tamamdır. Şimdi e, on tane oldu değil mi? Şimdi çalışma masasını alıyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı kurayım. Ee, buradan bir fırın alıyoruz. Fırını bunun yanına koydum. Yok lan. Evet. Ne koysam? Kürek. Ne koyayım? Bu baltanın canı azalmış. Tamam, o pişerken biz de şöyle büyütelim. Şimdi buraya bir chest odası yapacağım.
O böyle gitsin. İlerleyen bölümlerde evimizi geliştireceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadan gelen sesler için. Özür dilerim. Şimdi biz ne yapacaktık? Meşale yapacaktık. Meşale nerede? sekiz tane meşalemiz oldu. Tak. Tak. Evet şöyle koyalım. Yani dört tanesini kullanırım. Onu bile kullanamadık ama olsun. İyi. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Ee, şimdi chest odası bitmek üzere. Dediğim gibi. Evimize şimdi küçük bir ev yapacağım. Bugün ev yapımı olacak. Bunu da buraya koyduk. Ve chest odası bitti ya. Bitti bitti. Şimdi birazdan yatak odası onları falan yapmayı düşünüyorum. Kendimi fazla da açmak istemiyorum. Çünkü ne bileyim öyle. Daha yeni başladık. Sıkıntı olabilir. Ya videoda editlemede sıkıntı yok da e, bana YouTube atması koyar. Onu söyleyeyim. Cidden koyar. Böyle vurur bana böyle. Der bana böyle. Sana bir koyarım ölürsün. Der. Der der. Valla der. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar birazdan teknik bir arıza çıktı. Onun için özür dilerim. Ama geri geldim. Sıkıntı yok yani. Ya zaten siz bunlarını görmeyebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Benim için on dakika, sizin için bir dakika. Ne güzel. Hayat ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne ne. Ee, evet arkadaşlar. Daha videomuz bitmedi yani bitmeyecek. Daha uzatacağım. Dediğim gibi. Öyle. Allah kırıldı. Ee, arkadaşlar yine dediğim gibi arkadan gelen sesler için özür dilerim. Şimdi daha hızlı kazabiliriz. Arkadaşlar yine durdurdum. Ya çok nedenim var durdurmak için. Ee, şu anda arkadan gelen seslere için özür dilerim. Tekrardan tekrardan tekrardan. Diliyorum. Özür dilerim.
Şimdi tak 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 tak. Tak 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 tak. Evet, chest odası. Tak tak. Ee, çalışma masası falan. Buraya da bir tane yatak koyarız. İki büklüm. Allah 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 Allah. Ha ha ha. Oh, çok iyi. Çok iyi vallahi çok iyi. Biz şimdi bunu kıracağız değil mi? Aynen. Kıralım bakalım. Kıralım. Bunu hemen şöyle kıralım. Bunu kırmak çok kolay. Alalım şunları da. Tak. Ve bunu da buraya. Bunu da buraya. Oh. Burayı da chest odasını yapmak için. Bir dakika. Bir tane chicken chest yapabildik. Olsun, o da yeter. Tak. Ee, şu cobblestone'ları atalım. Hmm, bir de kapı yapacaktık değil mi? Unuttuk. Üç tane alabildik. Nasıl? İçten koyalım. Çok güzel kapılarda. Şimdi aa, ben cobblestone'ları koydum. Chest'e cobblestone'ları koydum. Olamaz. Ama oldu. Abi üstümde çok şey var ya. Gıcık oluyorum. Şimdi cobblestone'dan evin dışında bir güzel. Ha ha Allah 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 Allah. Uf. Bunların hepsi benim neden başıma geliyor? Hiçbir şey önümü göremiyorum. Yardım edin, ekran parlaklığım da son olmasına rağmen. Ya da burayı kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Vallahi kapatmayacağım. Bak şimdi aklıma çok güzel şeyler geliyor. Oraya gölet yapacağım. Sınırsız su. Daha ne istiyorsun? Zombi kardeş. Çok teşekkürler. Sen benim her şeyimsin. Bunu ben bunu nereden koydum? Tak. Tak. Arkadaşlar işte. E biraz da şu tarafa gidelim. Desen bozulmasın. Sanki evin deseni var. Ey. Ee, ve evimiz oldu. Yani güzel oldu. Ee, ikinci bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.